Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bir yeni videoyla daha sizlerleyim. Ee, bu videonun başlığı borsa çöküyor mu olacak tabii ki de. Ee, borsamız kırmızı kapattığından kaynaklı olarak yasal uyarımızı dinlemiş ve kabul etmiş varsaydığım için videomuza geçiyoruz ve kanalımızın hakkında kısmında yazan aydınlatma metnini okumuş ve kabul etmiş varsaydığım için videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar okuyup kabul etmeyen varsa şimdiden videomuzu durdurabilir. Dokunmatik ekranına işlem yapan arkadaşlarımız böyle ekranı yukarı kaydırıp sağ üst köşeden abone olup sol alt köşeden de like atarsa sevinirim. Ee, bilgisayardan işlem yapan arkadaşlar şöyle videoyu azıcık aşağı kaydırıp şuradan abone olup şuradan da like atarsa sevinirim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle buradan ben BIST yüzü açıyorum ve BIST yüzdeki teknik analizimizi yapalım. Eksi sıfır seksen bir ile e, nereden baksanız on beş puandan fazla mı? on beş puan civarı bir kayıpla kapattık borsamızı. Arkadaşlar borsamızda neler oldu ona bakacağız öncelikle. Borsamızda benim direncim arkadaşlar, benim değil ben gibi birçok işlem yapan arkadaşlarımızın direnci bin beş yüz altmış dört lira elli altı kuruştu. Benim direncim burasıydı arkadaşlar. Ben kendi direncimi çizeyim size. bin beş yüz altmış dört lira elli altı kuruş. Evet, benim direncim burasıydı arkadaşlar. Benim direncim burasıydı. bin beş yüz altmış dört lira elli altı kuruş. Tabi bu hani gün içerisindeki doların fiyatlanmasıyla beraber tabi bu bin beş yüz altmış sekizlere doğru hareket yaptı. Ancak arkadaşlar şöyle e, bu hareket nasıl, hani bu direnci de nasıl kabul ettik? Şöyle baktığımızda hani maksimum gördüğü seviyeler neresiymiş? bin iki yüz kırkmış, bin iki yüz altıymış. Örnek veriyorum. Şu an bin altı yüz lirada e, hedef bandımız bin altı yüz lira olmasına rağmen Ee, yani ben neden bin altı yüz altmış dört lira direnç gösterdim bin altı yüzlü fiyatlandırmalarda, hani max seviyesi bin iki yüz lirayken. Arkadaşlar her şeyin cevabı böyle dolar olarak vazgeçtiğin, dolar olarak değiştirdiğimizde ortaya çıkıyor. Evet arkadaşlar, şimdi hedef seviyelerimizde bizim son yıllarda özellikle hedef bantlarımız iki yüz dolar, iki yüz on iki dolar civarında hareketlerdi. Bakın geldi borsa iki yüz on iki dolara yakın geldi. iki yüz dolar ilk bandımızdı. iki yüz beş dolardan sert satımla çaktılar aşağı. Borsa burada geldi iki yüz on iki dolar çaktılar aşağı. Şimdi borsamız tırmandı tırmandı bin sekiz yüz altmış dört lira elli altı kuruşa kadar, ki bu do- dolardan kaynaklı olarak arkadaşlar.
Şimdi dolar fiyatlandırması olarak şöyle baktığımızda bin beş yüz, e, yani iki yüz on dolarla kapattı. iki yüz on iki dolar dirençti arkadaşlar. iki yüz on iki dolardan satımların gelmesi mi makul olacak, yoksa iki yüz on iki doları kırıp tekrardan iki bin on sekizdeki verilerimize göre üç yüz kırk dolarlara doğru bir hareket mi yapacak? Bunu izleyeceğiz arkadaşlar. Yani benim direncim burasıydı. Buranın yukarı yönlü minimum üç kapatmasıyla beraber ben diye dedim ki hani örnek veriyorum artık hani üç yüz dolarlara doğru bir hedef mi çizecek acaba borsa diye düşünürken buradan geri gördü. Şimdi ne yapacağız? Yarın acaba buranın üzerine bir atlayış gelecek mi? Bunu takip edeceğiz. Ee, bunun üzerine bir atlayış gelmesi durumundaysa hani diyeceğiz ki artık tekrardan üç yüz yirmi dolarlar mı geliyor? Şöyle baktığımızda üç yüz yirmi dolarlar mı geliyor? Ama hani şöyle bir şey de var arkadaşlar. Burada hani üç yüz yirmi dolarda ama şöyle dolar ucuzdu. Şimdi dolar da pahalı seviyelerde diyebileceğimiz, hani pahalı diyebileceğimiz noktalarda. Hemen bakın burada beş yüz dolar var ama dolar burada ne kadardı? O önemli. Yani şöyle bakalım kaç verisiymiş bu? iki bin on üçün verisiymiş. T L cinsinden dönelim arkadaşlar. T L cinsine baktığımızda ne kadarmış iki bin on üçte? beş yüz dolar. dokuz yüz bir T L civarına tekabül ediyormuş. iki bin on beşte üç yüz küsür dolar dokuz yüz on yedi liraya tekabül ediyormuş. <clears throat> Şimdi iki yüz on iki dolardan üzerine atacak mı, atamayacak mı? Bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Yarın da Borsa İstanbul'un böyle kırmızı kırmızı devam etmesiyle beraber tekrardan bence aynı şuradaki gördüğümüz hareketlerin, e, bir benzerini yaşayabiliriz. Ama benim tahminim Ocak sonundan sonra bu, e, inişlerin olmasıydı. Bakalım ne zaman olacak. Ancak dediğimiz gibi acaba yine böyle bu şekilde borsayı aşağı çakacaklar mı? Ki önceki yıllarda da olduğu gibi, örnek veriyorum hani buradaki olduğu gibi, e, nerelere kadar gitmiş? Şöyle baktığımızda bin iki yüz yirmi puanlardan sekiz yüz kırk dokuz puanlara gitmiş. Burada diyeceksiniz ki pandemi oldu. Evet, pandeminin de etkisi vardı. bin iki yüz otuz yedi puandan bin sekiz yüz yirmi bir puana gitmiş. Şöyle bir şey var. Şu an bilen bilmeyen herkes borsada arkadaşlar. Ondan kaynaklı olarak zaten bu şekilde sert bir yükseliş var. Ee, yani rahat bir şekilde mal satabiliyorlar şu anda, e, aracı kurumlar. O yüzden yani bu şekilde rahat bir şekilde tırmanışını yaptı borsa. Hiç bakın neredeyse kırmızı kapattığı gün yok diyebiliriz son şeylerde. Hani şöyle giderken sert gidişlerde kırmızı kapattığı gün yok diyebiliriz. Evet, kırmızı kapattığı günler var ama küçük bir farkla.
Kırmızı kapattığı günler var ama hani haftanın beş günü yeşil, dört günü yeşil, bir gün kırmızı kapattı örnek veriyoruz. Bakalım şimdiki hareketlerimiz nasıl olacak? Ee, borsamızı yukarı yönlü bir hareket mi bekliyor, aşağı yönlü bir hareket mi bekliyor? Bunu hep beraber izleyeceğiz. Ki benim tahminim Ocak'tan sonra bu aşağı yönlü hareketler olursa da Ocak'tan sonra olmasını tahmin ediyorum. Yani bakalım izleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda iki yüz on iki dolar net direncimiz. Bu da bin altı yüz bin beş yüz altmış dört lira elli altı kuruş civarına tekabül ediyor. Ee, bakalım hareketleri izleyeceğiz arkadaşlar. Yarın Borsa İstanbul alıcılı mı başlayacak, satıcılı mı başlayacak? Bunları göreceğiz. Ona göre de hareketlerimize bakacağız arkadaşlar. Teknik analiz olarak e, bir şey söylemiyorum. Sadece takip etmemiz gereken iki yüz on iki dolar bandını söylüyorum arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bunların hiçbiri birer yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapanlardan kanalımız sorumlu değildir. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.